Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şimdi geçen haftadan azıcık kısaca bahsedelim. Hatırlarsak bilginin kaynağı kısmındaydık. Bilginin kaynağından başlamıştık ve rasyonalizm, empirizmden bahsedecektik. Şimdi rasyonalizme göre bilginin a priori'den hiçbir gözlem ve deneye dayanmayan demek, a priori bilgi diyoruz biz buna. A priori hiçbir deney ve gözleme dayanmayan, yani sadece salt akılla elde ettiğimiz bilgi türüne biz ne diyoruz? A priori bilgi diyoruz. Dolayısıyla rasyonalizm bilginin a priori'den sırf akılla oluştuğunu belirtiyor bizim için. Yani bilgiler doğuştan vardır. A priori bir şekilde meydana gelir. Fakat empiristlere göre ise, empirizme göre ise a posteriori'den, yani deneyimden çıkar. Sonsal bilgi de derler. A priori içinde önsel bilgi de derler. Neden önsel? Çünkü deneyimi öncelediği için. A posteriori bilgi deneyimle birlikte ortaya çıkıyor. Deneye bağlı olan bilgi demek. Empiristlere göre a posteriori bilgiden oluşuyor bilgi dediğimiz şey. Yani deneyimle birlikte oluşuyor bizim bilgilerimiz empiristlere göre. Bu iki görüşü uzlaştırmaya çalışan 18. yüzyıl filozofu Kant ise bilginin hem akılla hem de deneyimle oluştuğunu bizim için ileri sürüyor. Kant'ın ortaya koymuş olduğu ise kritisizmdi. Kritisizme göre sadece akılla elde edilmez bilgi, sadece deneyimle elde edilmez bilgi. Bilgi dediğimiz şey hem akılla hem de deneyimle elde edilir. René Descartes kendisinden asla şüphe duyulmayacak ve başka bilgilere de temel olabilecek açık seçik bir bilgi arıyor. Ve şu sözü söylüyor: düşünüyorum, o halde varım. Önermesine ulaştığında kesin bilgilerin kaynağı olarak akıl görüşüne varır. Yani çünkü düşünüyorum o halde varım demek, düşündüğü için bilgi ortaya çıkıyor demek ve rasyonalist bir filozof olarak karşımızda bulunuyor. Ona göre bilgi sonradan oluşan deneyimlerle değil, doğuştan gelen aklın ilkeleriyle gerçekleşir. Matematik ve geometri bilgisinin kesin olmasını akla dayandırmıştır. Çünkü matematik ve geometri deneyime dayanmayan şeylerdir. Bu yüzden de aklın bilgisi olduğunu söyler bize René Descartes ve büyük bir matematikçidir. Analitik geometrinin de kurucusudur kendisi.
John Locke'a bakalım. John Locke. John Locke, Descartes'in doğuştancılık fikrine karşı çıkar. Yani René Descartes'in rasyonalizmine karşı çıkıyor. Ve bilginin doğuştan değil sonradan oluşan deneyimlerle oluştuğunu söylüyor bize İngiliz filozof John Locke. Dolayısıyla insan doğuştan bomboş bir levhaya benzetiyor ve bunun adına da tabula rasa diyor John Locke. İnsanın duyu organları vasıtasıyla kendi zihninin dışında bulunan dış dünyadan bir takım izlenimleri deneyimlediğini ve bu izlenimlerden oluşan fikirleri zihinde tasarlayarak bilgi elde ettiğini savunuyor John Locke bize. Dolayısıyla duyu organları gerekiyor, yaşantı gerekiyor, deneyim gerekiyor. Bunlarla birlikte biz bilgiyi oluşturabiliyormuşuz John Locke'a göre. İnsan zihni ona göre doğuştan boş bir levha gibidir. Tabula rasa denir buna. Bu bir benzetmedir ve insan deneyimleri sayesinde bu boş levhayı bilgilerle doldurmaya başlar. Dolayısıyla René Descartes'la John Locke bu konuda birbirinden farklı düşünen iki filozof olarak karşımızda bulunuyor değerli arkadaşlar. Şimdi geçiyorum Kant'a. Kant bize şöyle söyler. Algısız kavramlar boş, kavramsız algılar kördür. Burada şunu söylemek ister. Algı tamamıyla deneyimle alakalı, empirizmle alakalı. Kavramlar da daha çok rasyonalizmle, akılla alakalı. O halde deneyimsiz, rasyoneliteden gelen şeyler boştur. Bununla birlikte rasyonelite olmadan da algılar kördür. Yani bunların ikisinin birbirine muhtaç olduğunu anlatmaya çalışıyor bize Immanuel Kant. Bu sözle duyu verileri olmadan akılda var olan kavramların içeriğinin boş olduğunu söyler. Sadece bunlara dayanarak anlamaya çalışan aklın ise kör olduğunu belirtir. Yani hem deneyim hem de akıl birbirine muhtaçtır der Kant. Bunları felsefesinde birbirine muhtaç kılar. Bunların ikisi de olmadan bilgi dediğin şey açığa çıkamaz Kant'a göre. İnsanın bilgi edinmede iki yönünü de kullandığı görüşüyle bilginin kaynağı konusunda rasyonalizm ve empirizmi birleştirerek yeni bir yol öneriyor Immanuel Kant. İnsan ona göre duyuları aracılığıyla dışarıdan verileri alır ve bunları aklın formlarında, kategorilerinde işleyerek bilgiyi oluşturur. Bu görüşün adı kritisizm olarak adlandırılır. Diğer adıyla eleştiricilik. Ne eleştiriliyor? Kritisizm denilince akla eleştiricilik gelmesi çok güzel ama eleştirilen şeyin unutulmaması gerekiyor. Rasyonalizm ve empirizm eleştirilir. Sadece akılla ya da sadece duyularla bilgi elde edilemez. Bilgi için hem akla ihtiyaç var hem de duyu verilerine ihtiyaç vardır Kant'a göre.
Şimdi geçiyoruz ikinci problemimiz birey-devlet ilişkisi. Birey-devlet ilişkisi denilince elbette ki aklımıza siyaset felsefesi geliyor. 17. yüzyıl felsefesinde mutlak monarşiye dayalı devlet sistemleri düşünüldü çoğunlukla. Devletin her türlü gücü elinde bulundurmasının birlik ve beraberlik açısından zorunlu olduğu görüşü 15 ve 17. yüzyıl filozoflarında ne yaptık? Biz biraz tartışmıştık hatırlarsanız. Bu görüşe kapsamlı olarak ilk karşı çıkış John Locke tarafından yapılıyor. John Locke mutlak monarşiye karşı liberal, özgürlükçü bir devlet sistemini ileri sürülüyor. Şu anda da zaten liberal ekonomi derler, yani serbest piyasa ekonomisi kastedilir. Liberallik denildiğinde daha çok özgürlükçü, toplumun her konuda daha çok özgür bırakılması ya da özgürlükçülüğü aklımıza gelmesi gerekiyor. John Locke'a göre insanların doğal ortamda özgür yaşadığını ifade eden Locke, herkesin eşit olduğunu ve birbiriyle dayanışma halinde olduğunu belirtir. Her insan doğal ortamında özgürdür, eşittir ve birbirleriyle dayanışma halindedirler en başta. Eğer bir kişi bu düzeni bozar ve birine zarar verirse, zarara uğrayan kişi orantılı bir şekilde zarar veren kişiyi cezalandırma hakkına sahiptir. John Locke'un siyaset felsefesine göre. Eğer bir kişi düzeni bozuyorsa zarara uğrayan kişi orantılı bir şekilde zarar veren kişiyi cezalandırma hakkına sahiptir. Peki bunu birey eliyle yapamayacağımız için de ne olacak? Bu devlete ait bir yetki haline gelecek. Cezalandırma işinde insanların öfkelerine yenik düşebileceklerini belirten Locke, bu durumun kargaşa yaratabileceğini söyler. Düşünsenize, size biri zarar verdi, siz ona iki katı zarar verme eğilimine girersiniz. Bu bizim doğal bir güdümüz. Bize zarar verene biz de zarar verme eğilimine gireriz çünkü öfkeleniriz. Bu yüzden de bunun da bu konuda insanın doğasını bilen Locke ne diyor? Öfkene yenik düşersin ve dengeli ceza veremezsin sen. Ne yapacağız? Dolayısıyla hukukun güvencesi için haklarını insanların kendi istekleriyle siyasal bir otoriteye yani devlete devrettiklerini belirtir. Devlet nasıl oluştu o halde? Bu cezalandırma işleminde bir adaletsizlik ortaya çıkacağı için ne yaptık? İnsanlık olarak kendi elimizle siyasal bir otoriteye yani devlete kendi haklarımızın bazılarını devretmiş olduk. Meşru yönetimin kaynağı çoğulcu iradedir John Locke'a göre de.
Geliyorum Montesquieu'ya. Montesquieu bize ne söylüyor? İki toplum arasında ilişkiyi düzenleyen hukukun devletler hukuku olduğunu söylüyor bize. Devlet içindeki siyasi ilişkileri düzenleyen hukukun siyasal hukuk, devletin kendi içerisinde siyasal hukuk, diğer devletlerle olan ilişkisinde devletler hukuku ve kişiler arası ilişkileri düzenleyen hukukun da medeni hukuk olduğunu belirtiyor. Aslında modern hukukun da bu filozof temellerini atıyor. Yasaların niteliğini yapıldığı toplumun belirleyeceğini söyler. Yasaları kim belirleyecek? O toplum için o toplum belirleyecek. Daha çok Montesquieu bu tarafta yani. İnsanın özgürce davranma yetisine sahip olduğunu belirten Montesquieu, bu özgürlüğün korunması için güçler ayrılığı ilkesini öne sürer. Güçler ayrılığı nedir? Devletlerde yasama, yürütme, yargı güçlerinin bulunduğunu ve özgürlüğü kısıtlamamak için bunların birbirini denetlemesi gerektiği. Yani güçler ayrılığı yasamanın, yürütmenin, yargının farklı erklerde olması gerektiğini, farklı farklı kişilerde olması gerektiğini bize söylüyor değerli arkadaşlar. Evet, haftaya kaldığımız yerden devam edebilmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.